Uzun bir süredir aşk yaşayan Taner Ölmez ve Ece Çeşmioğlu dünya evine girdi. Yıldız akınına uğrayan düğünden en renkli anları getiriyoruz ekranlarınıza.
Kendimi terk ederim, seni yarım bırakmam. Dört yanı aşk dolu yolumsun benim.
Ve evlendiler. Uzun bir süredir aşk yaşayan Taner Ölmez ve Ece Çeşmioğlu rüya gibi bir düğünle dünya evine girdi.
Seninle biz ikimiz mutluluğun resmiyiz. Evet. Bir ömür benimle yaşlanır mısın?
Ece Çeşmioğlu'nun süper mini kıyafetiyle yaptığı düğün dansı olay oldu. Onlar erdi muradına, biz çıktık kerebetine.
I'm not around. So very special.
Taner Ölmez ve Ece Çeşmioğlu'nun yıldız akınına uğrayan nikahından ilk görüntüler. İkisi de dizilerin ve sinemanın yıldız isimlerinden. Taner Ölmez ve Ece Çeşmioğlu uzun süren aşklarını nihayete erdirdi ve Kemerburgaz'da düzenlenen rüya gibi bir düğünle dünya evine girdi.
Onu istiyor gönül deli divane.
Yakın arkadaş çevresi ve az sayıda seçkin bir davetli topluluğunun katıldığı nikaha sanat dünyasından da birçok ünlü isim katıldı.
Yalanlar söyledim, kalbimin felekten
İşte Serkan Keskin ve sevgilisi Meriç Aral. O ana şahit olmak için geldik diyorlar.
Güzel bir gün, arkadaşlarımız evleniyor. İşte biz de onların yanına geldik.
Evet.
Bu ana şahit olmak için. Öyle.
Vallahi ben de çok mutluyum onlar için. Şimdi böyle heyecanlıyız, geldik. Size de kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Düğüne Taner Ölmez'in akrabası vasfıyla katılan şarkıcı Betül Demir'in yanına gidiyoruz. Bakın nereden akrabaymışlar.
Taner'le biz kuzen çocuklarıyız. <laughs> Evet. Dolayısıyla erkek tarafı olarak düğünümüzde bulunmuş oluyoruz. Evet, maalesef öyle oldu ama biliyorsunuz ki bir İstanbul'da bir uçtan bir uca gelebilmek çok çok zor gerçekten.
Nikaha geç geldi Betül Demir ancak mühim değil diyor.
Nikahı kaçırmışız.
Kaçırdık mı gerçekten?
Olsun, ben videoyu alır izlerim, güzel dileklerimi sunarım. Zaten birazdan kucaklaşırız kendileriyle. Çok heyecanlıyım tabii ki. Ece çok tatlı. Ben eminim çok güzel bir ömür sürecekler birlikte. Bakalım. <laughs>
Taner Ölmez'in yakın arkadaşı Çağatay Ulusoy da nikaha davetli olan isimlerdendi. Son derece mutlu.
Geldik, tebrik ettik. Mutluluklar diliyorum.
Çok değerli insan Taner benim için. Eşi de öyle. Mutluyuz.
İçeride eski sevgilisi Serenay Sarıkaya ile pişti oldunuz mu sorusunu duyan Çağatay Ulusoy'un şaşkınlığı görülmeye değerdi. Ne diyeceğini bilemedi.
İçeride Serenay Hanım da oldu, pişti olduğumuz konuşuldu da neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Diyorum arkadaşlar, kusura bakmayın.
Bir selamlaşma durumu oldu mu?
Arkadaşlar vallahi yani söyleyecek bir şeyim yok şu anda. Sete gitmem lazım. Kolay gelsin diyorum.
Tamam, çok teşekkürler, sağ olun.
Ve bu mutlu günde gelinle damadın yanındayız. Nikahtan hemen önce basının karşısına çıkıyorlar. Taner Ölmez çok mutlu ve heyecanlı haliyle.
Vallahi çok mutluyuz, heyecanlıyız. Yavaş yavaş heyecan geliyor. Ondan sonra işte dostlarımız, arkadaşlarımız, küçük bir kadro burada. Pandemiden dolayı az kişili düğünümüzü yapıyoruz. Çok böyle kabuk bir kadro, kemik bir kadroyla. Vallahi güzel olacak. Heyecanımız tam. Bakalım.
Güzel gelin Ece Çeşmioğlu'nda söz sırası.
Vallahi paylaşıyorum Taner'in heyecanını. Çok mutluyuz. Uzun zamandır hayalini kurduğumuz ve beklediğimiz bir gündü. Pandemiden dolayı beklemek zorunda kaldık. Ama çok şükür şu an buradayız. Şu ana kadar her şey çok güzel gidiyor. İnşallah bundan sonra da böyle devam eder.
Bizim de dileklerimiz bu güzel çift için o yönde. Geleneklere de son derece bağlı Taner Ölmez. Nikahtan önce Ece Çeşmioğlu'nu gelinlikle görmemiş.
Tabii tabii. Kural neyse o.
Tabii ki.
Yani geleneklere çok bağlı kaldık.
Gereken yapıldı.
Ben gelinliğiyle hiç görmedim. Bir yarım saat öncesine kadar. Yani ne varsa yaptık, her şeyi yaptık yani.
Peki ilk görünce neler hissettiniz?
Çok güzel olmuş, çok yakıştı ya. Acayip mutlu oldum vallahi. Onu mutlu görünce daha da böyle mutlu oldum. Vallahi çok iyiyiz yani. Keyfimiz yerinde, sağ olun.
Ece Çeşmioğlu gerçekten beyazlar içinde adeta prensesler gibi. Güzel havada onları ekstra mutlu etmiş.
Evet, geçen hafta yağmur yağıyordu ve gerçekten hep şunu düşündüm. Şu an bugün evlenen çiftler için üzülüyorum dedim. Taner'le de paylaştım. O yüzden çok mutluyuz bugün böyle olduğu için. Mutluyuz.
Her şey güzel. Ancak gelin hanım bir şeyi unutmuş. Hem de çok önemli bir şeyi.
Ay, yazmadık.
Yazılmadı mı?
Hayır.
Yazarız. O zaman biz gidelim.
Onu güzel hatırlattın.
Ayakkabıya
<laughs> Güzel hatırlattın.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hey, lafı fazla uzatmaya gerek yok. Hemen sıcağı sıcağına nikaha geçelim. Ancak önce Ece Çeşmioğlu'nun o güzel gelinliğini inceleyelim. Beyaz dantellerden oluşan gelinlik sade ancak son derece şık.
Players gonna play, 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 and the haters gonna hate, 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 baby. I'm just gonna shake, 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 shake it off, shake it
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun kıydığı nikahta gelin ve damat hazır. İşte o büyülü evetler.
Ece Çeşmioğlu kendi arzunuz ile Taner Ölmez Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz? Sevgili Ece Çeşmioğlu hanımefendi, evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Ben de sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Nikah sonrasına geçiyoruz ve işte ilk dans. Ece Çeşmioğlu ve Taner Ölmez duygusal bir dansla mutluluğa ilk adımlarını atıyorlar.
My head, the stars get red and oh, the night's so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you.
Gelin ve damat ilk danslarını başka bir noktaya taşıyarak daha hareketli bir ritme ulaşıyorlar.
I know I stand in line until you think you have the time to spend an evening with me.
Dakikalar ilerledikçe hareket de artıyor. Eğlence başlayınca kimse yerinde duramıyor. Özellikle gelin Ece Çeşmioğlu kıpır kıpır. Bir süre sonra Ece Çeşmioğlu gelinliğini çıkarıyor ve beyaz mini elbisesiyle dans şova başlıyor. Biz de çifte bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Umarız her şey gönüllerince olur.
Yolumsun benim. Her saat, her dakika, her saniye kalbimdesin. Sen gözlerimin son adresisin. Kendimi terk ederim, seni yarım bırakmam. Dört.